Evet arkadaşlar, tekrardan Hollow Knight serimize kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. En son asansörümüzü almış, gözyaşı kentinden bayağı büyük yerlere açmış ve asansörle geçemediğimiz karşıya geçmiştik. Bu mu varmış orada be? Aa, bunca şey bunun uğruna mıymış? Evet. Asansörümüz de işte burada. Güzel. Tekrardan aşağı iniyoruz. Ve başladığımız noktaya dönüyoruz. Şimdi bir durum değerlendirmesi. Sız mantarlık bu taraf. Şu açamadığımız sandalyenin oradaki yerin üstüne gitmeye çalışacağım. Hani yukarıdan gitmeye çalışacağım. Çünkü şu an hatırlamıyorum nasıl olduğunu. Bir bakalım. Önce yolda yürümesini öğrenirsem her şey daha da güzel olacak. Salın beni. Buradan gitmeyeceğim. Şöyle ortadan bırakacağım kendime. Bırakırsam böyle oluyormuş. Demek ki neymiş? Bilmediğiniz yere kendinizi bırakmayacakmışsınız. Bu da bize bunu öğretmiş oldu. Şuradan hemen bir can tazeleyelim. Oradan evet, aynı dediğim gibi. Buradan düz devam edeceğiz şimdi. Almadık mı senden böyle bir şey?
Choco peace.
İkimize epey yol kat ettik. Hazır bu taraftaki unutmadan İzada için bir iki biblo alayım. Allah tabi. Ne diyordu burada? 150 mi istiyordu? Bence asansör daha çok işimize yaradı. Tabi bu da işimize yarardı ama. Şimdi. Buradan indim. Oo. Unutma. Ben o artık eski ben değilim. Yukarıda kendini intihar komandosu sanan yoksa eğer. Yukarı gidebiliyor muydum burada? Çok güzel ama. Hadi ya.
Aa. Ölme. Ölme dedim ama öldüm. Dediğim gibi. Çünkü bunu hiç beklemiyordum. Kesinlikle beklemiyordum yani. Nerede kaldık? Hiç beklemediğim bir şey oldu. Yani ama her şeyin bir yolu vardır. Bu boss'un çıkması güzel oldu. Hiç olmazsa bu bölümümüze bir heyecan katar diye düşünüyorum. Hani devamlı gitgellerden belki sıkılmış olabilirsiniz. Onun bir yöntemi, yolu yordam olması lazım. Hiç acele etmeden işi bitirmem lazım. Oradaki koltuğun izi işte şimdi o koltuğun da değeri çıkıyor meydana. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tam canına gitmek varken kaderde bu da varmış. Artık bakacağız. Duruma göre hareket edeceğiz. Peki o zaman ben ne yaparım? Ben geri dönerim. Bunu 150'ye tamamlarım. O koltuğu alır. Ondan sonra da işime bakarım. Yani. O. Tamam, buraları açamadık değil mi? Açamadık. Mecburen o boss'u geçmemiz gerekecek. Ben bu durumda bir de can da yenileyim. Gel. 2 2'dir. 92 yaptık bile.
Alt katta güzel. 127 oldu mu? Kaç oldun? 139. 139. Kaldı 11 tane. Bulur muyum? Bulurum. Ne kadar başarırım bilemem ama bulurum yani. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok derken şöyle bir şey var. Bu var yani. Ha, dükkanda satabilirim.
Velmi Artrit.
Sat.
Morrison Gian.
Allah.
Velmi Artrit.
Ama yanlış yaptık ya.
Gachel Liasoki. Helma Delker. Helma Delker.
Kılıcı sağlamlaştırmak içindi ya. Üf, nasıl böyle bir şey geldim ben ya. Ya şu an var ya gerçekten moralim bozuldu. Kendi kendimin topuklarını sıkıyorum ya. Resmen kendi kendimin topuğunu sıkıyorum.
Ben o işi nasıl yaptım? Bana açıklayacak birisi var mı? Eğer açıklayacak birisi varsa valla bu videoyu şu anda izliyorsa yazsın yorumları. Çok çekici. Şimdi gidiyorum ama 655'i de pek bırakmak istemiyorum. Ne yapsam ne yapsam. Mecbur gideceğim. Yapamazsam kaçacağım yani. Yapacak bir şey yok. Ruh odacığı. Şimdi buralarda ne var acaba?
İnceleyelim. Parlak beyaz metalden yapılmış sıfatlı bir kapı. Üzerinde bir anahtar deliği var. Ha, gideceğiz yine 900 küsüre anahtar deliği alacağız. Anahtar alacağız. Anahtar deliği nereden çıktı ya? Aman. Yalnız bölümleri çok hoşuma gitti. Ha. Gerçekten beğendim yani. Abi çok şekilli yapmışsınız ama ya. Hani insanın işi gidiyor desem yeridir. Ya yapmayın böyle hareketler ya. Yapmayın. Yapmayın. Buralarda bir şeyler çıkmasın şimdi. Abicim be, bir bıraksaydın. Hadi be. Fıs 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 fıs. Ne işin var senin benimle ya? Bir sal, bir gideyim.
Neresi açıldı? Burada sanırım başka bir şey yok. Burada iki tane yamukluklarımız var. Ana! Lan ben bunu beklemiyordum be. Hı. Ha. Yenemeyeceğim bir şey yenildik be. Vallahi abicim hiç seninle uğraşacak değilim. Hiç yenemeyeceğim bir şey yenildik be. Hayret bir şey be. Neyse sakin yine. Sakin. Göründüğü kadar zor değil. Ben niye o kadar çok can durumuna taktıysam onu da anlamış değilim. Oysa şey değildi yani. O kadar da zor değildi kesinlikle. Kesinlikle zor değildi. Ama şimdi göreceğiz tabii, her şey aklına kara meydana çıkacak. Oo. Ben kaşındım. Yok yok, ben kaşındım bunda. Bildiğim ben kaşındım. Madem hak ettik, sonucuna da katlanacağız. Gel. Gel. Yani biz kaşınmışsak kaşındık deriz yani. Hiç gizlimiz saklımız yoktur kimseden.
Çünkü o kadar zor olmamalı. Hani tamam bir şey fırlatıyor diyor ama ya oğlum be ya yapma bunu ya, yapma bu hareketi ya, yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Sakin. Şimdi sakinleşiyoruz. Çok dakikayı kaybettim ya. Bu kadar dakika kaybetmemem lazımdı. Ben ona sinir oldum. Şimdi bunları biriktiriyorum ki orada savaşırken bana lazım olacak çünkü. Hatta şurada da bir tane vardı diye hatırlıyorum. Tam dediğim gibi. Ne var ise tam antrenman yaptırıyor. Tam. Tam gerçekten antrenman yaptırıyor. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi burada çıkacak.
Bu bana artı mı verdi? Eksi mi şimdi? Değişen bir şey oldu mu acaba hayatımda? Ama bunlar bu kadar zor ise kolay diye bir şey yok demektir yani. Sakin. Ya ne var be abi, ne var be, ne var ya, ne var ya, ne var ya. Hayret bir şey be. Bir sen eksiksin ya. Allah Allah be. Niye böyle insanlar sinirleriyle oynuyorsunuz anlamıyorum ki. Abi aklıma koydum. Bu akşam onu yere yıkmam lazım. Başka gerisini bilmem. Ya öleceğim ya öldüreceğim. Gelsin.
Dedim ama. Ya öldüreceğim ya öleceğim. Şimdi gelirsen saçma yerde ölürüz ha. Benim genellikle öyle huylarım var ya. Gel ya gel. Gel mübarek gel. Açtık mı burayı da? Açtık. Evet. Buraya da bir nefes aldırdık yani. Ama buraya tam bitmemiş gibi. Öyle görünüyor. Şimdi buradan bu tarafı açabilir miyiz? Şimdi önce şöyle yapalım. Şunu bir toplamam lazım. 1065 oldu yalnız para. İyi de para biriktirdim. Kaçarım. Hiç affetmem hem de. Bu kadar parayı bırakamam. Ben bununla bir şeyler alabilir miyim? Alabilirim herhalde. Alabilirim.
Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde Hollow Knight serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.